Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman analiziyle karşınızdayım. Karacelesu'nun kellesi bu hafta alınacak mı? Cerkutay karakteri Osman Bey'in safına ne zaman geçecek? Arkadaşlar sizlerden gelen sorular bu şekilde. Tabii ki de Karacelesu'nun kellesi bu hafta alındı ve gösterilmedi diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Karacelesu'nun kellesi Osman Bey tarafından alındı mı? Büyük bir ihtimalle Uraz Bey'in obasında arkadaşlar Karacelesu'nun işi bitirildi. Çünkü Osman Bey'e yakın beylerin obalarını basarak adeta Osman Bey'in devlet olma yolundaki adımlarını çiğnemeye çalıştılar arkadaşlar. Tabii ki de Osman Bey bunlara müsaade etmeyecektir. Önümüzdeki bölümlerde de bunun sebebi olarak Karacelesu'nun kellesi alınacaktır. Öte yandan Cerkutay karakteri ise arkadaşlar Yunus Emre'nin tavsiyeleriyle dediğim gibi tekrardan Osman Bey'in safına geçmesi bekleniliyor. Biliyorsunuz Cerkutay sezon başından beri hainlik peşinde. Bakalım arkadaşlar kimin tarafında olduğunu önümüzdeki haftalarda net bir şekilde göreceğiz. Dediğim gibi ama yine de tekrardan Osman Bey'in safına geçmesi bekleniliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.